Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Dostlarım, bugün sizlerin karşısında elbette ki yeni sezonumuz olan Twilight Heist sezonunun Battle Pass'ini ve güncellemesini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Elbette ki arkadaşlar, sezona baktığımızda Call of Duty Mobile'ın artık özüne geri döndüğünü, askeri temaların ise artık yavaş yavaş bizlerin karşısında olduğunu görüyoruz. Bu videomuzda da önceki videolarda da olduğu gibi hem Battle Pass'imizi inceleyeceğiz hem de güncellememizi derinlemesine yorumlayacağız. O halde hazırsanız başlıyoruz. Hemen Battle Pass'imizin ilk karakteri olan Mace azılı suçluyla sizlerle birlikte başlayalım o zaman dostlar. Mace'in bu görünümü gerçekten çok güzel arkadaşlar. Mace çok uzun bir aranın ardından Battle Pass'lere tekrardan geri döndü ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, geri dönüşü de bir o kadar muhteşem oldu. Kendisi tam bir anarşist görünümüne sahip olmakla birlikte gayet askeri bir görünümü yansıtıyor bizlerin karşısında. Ya ben bunu görmek istiyorum arkadaşlar artık Call of Duty Mobile'da. Ya ne öyle ışıklı mışıklı animeler falan. İşte biz bunun gibi kostümler istiyoruz. Bunu sonunda Call of Duty Mobile'a anlatabildik. Ha belki de Warzone Mobile kapanmasaydı bunları hiçbir zaman göremeyecektik. Kostümün notu arkadaşlar 10 üzerinden 10. Elbette ki arkadaşlar ilk silah desenimiz ise KRM 262 Nitro nötrleyici. Kendisi arkadaşlar gördüğünüz üzere bir arabanın V8 motorundan esinlenerek tasarlanmış. Bakın görüyorsunuz üzerinde V8 yazıyor. Aynı zamanda motor borularından da 4 tane sağda 4 tane de solda olacak şekilde toplamda 8 silindirli bir motor temsil edecek şekilde yapmışlar. Zaten KRM oyun içerisindeki en kullanışlı pompalı tüfeklerden bir tanesi. Özellikle hızlı oynamayı seven veya Battle Royale'de oynamayı çok seven arkadaşlarımızın kesinlikle tercih etmesini gerektiğini düşündüğüm bir desen. Gayet çok estetikle göründüğünü söylemek de lazım. 10 numara 5 yıldız olmuş. Bir tane profil kartımız var. İsmi ise Son Bir Vurgun. Burada da Mace'in yer aldığı bir profil kartımız var. Kullanmak isterseniz profilinizde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bir tane de avatar çerçevemiz var. Manyak Asker. Yani renkli profillerde kullanılabilir ama benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Ardından elbette ki bir avatar resmimiz var arkadaşlar. Burada da Mace'in yer aldığı bir profil resmimiz var. İsterseniz profilinizde kullanabilirsiniz. Ve ikinci silah desenimiz arkadaşlar. Tek 9 yasal merci. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir polis megafonunu silahın üzerine entegre ederekten bizlerin de karşısına güzel bir silah deseni ortaya konmaya çalışılmış. Tek 9 arkadaşlar hafif makineler içerisinde seri atışlı olmasına rağmen gayet ideal bir hasar potansiyeline sahip olmakla birlikte hızlı bir atış mekanizmasına sahip. Zaten namluları da bu iş için emrinize de amade. Kendisi Black Ops aparatlarıyla düzenleniyor. Ama gerçi diğer oyunlarda tabanca olan bir silah hafif makine olarak anılması ne kadar doğru bilmiyorum ama yani silaha bakınca arkadaşlar bir polis megafonunu çok iyi bir şekilde silaha entegre etmişler. Devam edelim arkadaşlar. Ve Battle Pass'imizin ikinci karakteri. İşte karşınızda Francis Taktik Avantaj. Ya işte bakın arkadaşlar. Askeri karakter diye ben buna derim. İşte karşınızda bir SWAT askeri ya.
Ya bu kadar güzel bir şey olabilir mi? Ya sonunda istediğimizi aldık Call of Duty Mobile'dan. Ya arkadaşlar Warzone Mobile, bakın tekrar söylüyorum ama kapanmasaydı bunların hiçbiri geri gelmeyecekti. Ya Call of Duty Mobile'in bence Warzone Mobile'e rağmen bu çizgiyi bozmasaydı gerçekten güzel bir şekilde ilerleyebilirdi. Ya gerçekten şu karakterlere hasret kalmıştık. Artık hasretin ben sona erdiğini düşünüyorum. Yani darısı öteki sezonlara diyelim o zaman ve devam edelim hemen sizlerle birlikte. Bir sonraki ödülümüz arkadaşlar elbette ki delici patlayıcı ama benim deyimimle matkap bombası. Matkap bombası arkadaşlar güncelleme notlarında da söyledim ama tekrar söyleyeyim. Duvarın arkasını delip ardından deldiği tarafa bir el bombası bırakan sürpriz bir bomba. Dediğim gibi zorlu nokta Ara Yok Et modunda gerçekten kullanışlı bir ekipman olarak bizlerin karşısında olacağını düşünüyorum. Ve devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki silahımız kılıç balığı suçlu avcısı. Kendisi bir polis arabasını çok iyi bir şekilde üzerinde taşıyor. Ya kılıç balığını çok sevmem. Yani seri silahlarla aram iyi değil. Ama yine de uzun menzilli ve seri atışlı silahları seviyorsanız kılıç balığı emrinize amade kesinlikle. Özellikle o çirkin, yeşil ve paslı görüntüsünü üzerinden alıp gayet estetik ve temiz bir görüntüyü bizlerin karşısına sunmuş. Silah desenini çok beğendim ama silah maalesef benim kullandığım bir silah değil. Devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki ödül aralığımızda ise arkadaşlar yeni silahımız olan RAM 7 bizlerin karşısında. Kendisini tamirgah alanında test ettim arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir silah olacağını düşünüyorum açıkçası. Yakın mesafede oldukça etkili ve mobilite anlamında da gayet üst seviye bir silah. Bakalım bu silahın ne gibi marifetleri olacak, ne gibi sonuçlar verecek veya en iyi 10 silah listesinde yer edinebilecek mi? Bunu hep birlikte öğreneceğiz. O zaman dostlar hiç hız kesmeden devam edelim sizlerle birlikte. Ve Battle Pass'imizin 3. karakterine geçelim sizlerle birlikte. Battle Pass'imizin 3. karakterine geçmeden önce tabii ki de bir emojimiz var arkadaşlar. Tatlı pişmanlık. Bakalım ne yapıyor? Donatları yiyor yiyor. Ve mideyi bozdu kardeşim. Bak o kadar yeme demiştik. Allah Allah. Ama gerçi pişman olduğunu hiç sanmıyorum. Tatlıyı seven bir insan olarak. Ve şimdi ise arkadaşlar sırt çantamız var burada da bir tane. Kendisi burada polis görünümüyle gayet hoş bir görüntüsü var. Karakterlerinizi kombinlemek için kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar 3. Battle Pass karakterimiz Partonova biraz sizi üzebilir arkadaşlar. Yani bu adı neydi o sezonun? Graveyard Shift sezonundaki komik kemik kostümünün daha çirkin bir versiyonu bence bizim karşımızda. Ya Partonova'nın daha güzel kostümleri var veya daha iyi görünümleri var yanlış hatırlamıyorsam. Yani PC'de oynayan arkadaşlar eğer biliyorlarsa beni aydınlatsınlar. Yine de bu kostüm arkadaşlar hiç olmamış bu Battle Pass'e. Soyguncu görünümü vermek istemiş ama olmamış. Maalesef ben bunu hiç beğenmedim. Ve bir sonraki silahımız arkadaşlar Arctic T50 yangın birimi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir alev silahını Arctic T50'nin üzerine entegre etmişler.
Gerçekten çok güzel görünüyor. Dipçiğinde oksijen tankı, gövdesinin bizzat bir alev silahının görünümüne sahip olması kendisini gerçekten fevkalade kılıyor. Ve mükemmel görüntüsüyle birlikte bizlere hitap ediyor. Aynı zamanda kendisinin yarı otomatik bir sniper olması Arctic TL'nin Battle Royale modunda efsanevi keskin nişancı modifikasyonuyla birlikte tam otomatik bir şekilde kullanmanızı sağlayabiliyor. Ha biraz mobilite yönünden sizi üzebilir taktığınız aparatlarla ama yine de bu silahın büyük kalibre mermisi sayesinde düşmanları indirme şansınız büyük oranda yüksek. Desen ise 10 üzerinden 10. Ve son karakterimiz arkadaşlar. İşte karşınızda Antonov Orak. Bizim istediğimiz yine karakter tipinde karşımızda Antonov. Yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. Gerçekten bir komando görünümü en iyi bu şekilde Call of Duty Mobile'e getirilebilirdi. Nasıl yani? Gerçekten şöyle söyleyeyim arkadaşlar, o karanlık görüntüsü, maskesine dikkatli bakarsanız zaten üniforması gereken her şeyi anlatıyor. Yani kısa ve öz söylemek gerekirse arkadaşlar, Antonov bu Battle Pass'in en ama en iyi karakteri olarak Battle Pass'te yerini alıyor. Ve son silah desenimiz arkadaşlar. Ram 7'nin de aynı şekilde silah deseni var Battle Pass'imizde. Ve gördüğünüz arkadaşlar Demir Kanun. Ne demek istemişler Demir Kanun derken? Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar kendisi bir polis helikopteri görünümüyle karşımızda. Zaten dipçiği de bir polis helikopterinin kuyruk kanadından esinlenerek yapılmış. Gayet güzel arkadaşlar silah desenleri. Şunu söylemek gerekirse yani soygun, polisler falan derken silahların ana teması polisler, karakterlerimiz de suçlu karakterler olarak bizlerin karşısında. Ve bu şekilde arkadaşlar biraz da etkinliklere bakalım sizlerle. Ücretsiz karakterimiz arkadaşlar Serap'ın Rozet Kıranı işte karşınızda. Günlük ödüller işte arkadaşlar 2021 yılında bu kadar güzel karakterler geliyordu. 2021 yılında oynayan arkadaşlar çok iyi bilirler. Batisfer, Helen Park, Milsim ve daha bunun gibi bir sürü güzel karakter gelirdi. Ya son zamanlarda ücretsiz karakterler biraz sapıtmıştı ama yine de şöyle bakınca gerçekten bu karakter 10 üzerinden 10 gibi güzel bir puanı hak ediyor. Bu sezonun Battle Pass'i gerçekten çok başarılı olmuş arkadaşlar. Aynı zamanda Zula takipçisi etkinliği kasalarını da bu ücretsiz pass'ten elde edebiliyorsunuz. Tematik etkinliklerimiz var aynı şekilde arkadaşlar. Siz bunları detaylı bir şekilde incelersiniz. Devriye takibi, puan topladığımız, aynı zamanda birlikte güçlüyüz takım oluşturarak Zula takipçisi etkinliği için kasalarda toplayabileceğiniz bir etkinliğimiz de mevcut. Şimdi ise arkadaşlar sizlerle birlikte savaş bileti kasasına da bir göz atalım. Güncelleme notlarında da söylediğim gibi arkadaşlar birinci yıl dönümü sezonu savaş bileti kasasında yerini aldı arkadaşlar. Hemen şuradan onu buluyorum. Evet, burada. Bu Battle Pass'in özelliği arkadaşlar Call of Duty Mobile'ın birinci yıl dönümünü kutladığı Battle Pass'i. Bununla birlikte bu sezonda aynı zamanda Alcatraz gelmişti. Ama bundan haricinde arkadaşlar gayet teknoloji ve eğlence temalı kostümler ve silah desenlerinin sahibi olmak isterseniz birinci yıl dönümü sezonu sizlerin emrine amade. Zero, Reaper, Sila ve burada görmüş olduğunuz Spectre kostümünün sahibi olabilir. Yanında silah desenleriyle birlikte ek 360 CP karşılığında kasa paralarınızı da kullanarak sahip olabilirsiniz. Kara Kuvvetleri aboneliğine baktığımızda arkadaşlar her sezon olduğu gibi bizleri bir adet sırt çantası, bir adet silah deseni ve bir adet de karakterimiz karşılıyor. Güncelleme notlarında da bildirmiştim arkadaşlar sizlere. Bulldozer'ın manyak üniforması bizlerin karşısında bu sezon Kara Kuvvetleri aboneliğinde. Ya şu Manyak Jason filmindeki maskeye çok benzemiş. Gerçekten çok güzel görünüyor. Korku filmi teması sevenler için birebir. Bununla birlikte arkadaşlar Raal MG'nin bir adet deseni de aynı şekilde Kara Kuvvetleri aboneliğinde yer alıyor. Gayet güzel mavi, pembe, siyah güzel bir şekilde kullanılmış. Ve son olarak da aboneliği özelde bir sırt çantamız var. 50 TL karşılığında hem bu ürünlerin hem de belli ayrıcalıkların sahibi olabilir. Hem de Battle Pass'in kilidini CP harcamadan açabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu şekilde arkadaşlar incelememizin artık sonuna geliyoruz. Peki asıl soru şu: bu Battle Pass alınır mı? Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar bu Battle Pass'i kesinlikle kaçırmayın. Ekranda gördüğünüz Partonova'ya hiç aldanmayın. Diğer karakterler gayet güzel. Silah desenleri ise zaten yanında cabası zaten. Ya açıkça söylüyorum arkadaşlar, Partonova'yı saymazsak Battle Pass 10 üzerinden 10 denilebilecek bir güzelliğe sahip. Şimdiden alacak arkadaşlara hayırlı olsun dileklerimizi iletelim ve artık videomuzun sonuna gelelim sizlerle birlikte dostlar. Evet dostlarım, bugün sizlerin karşısında Call of Duty Mobile'ın yeni sezonu olan Twilight Heist sezonunun Battle Pass'ini ve güncellemesini sizlerle birlikte inceledik. Sizler bu güncellemeyi nasıl buldunuz? İçerikleri beğendiniz mi? Veya hangi içerikler sizin hoşunuza gitti? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. O halde artık benim için veda vakti gelsin. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir. Süper teşekkürler yoluyla bana ufak bağışlarda yollayabilirsiniz. O halde kendinize çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşçakalın.